Şanlıurfa'da Avrupa Birliği'nce finanse edilen Mesleki ve Teknik Eğitim Yoluyla Sosyal ve Ekonomik Uyum Projesi SEUP tanıtıldı.
Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'nün yürütücüsü olduğu 8 ilde 55 mesleki ve teknik eğitim okulunu kapsayan Mesleki ve Teknik Eğitim Yoluyla Sosyal ve Ekonomik Uyum Projesi tanıtımı Şanlıurfa'da gerçekleştirildi.
Eğitim, ulusal ekonomide gelirin artması yoluyla ekonomik büyümeyi, gelir dağılımının daha adaletli olmasını ve toplumun iktisadi gelişiminin hızlanmasını sağlamaktadır. Mesleki ve teknik eğitim, bireysel ve toplumsal açıdan ekonomiye doğrudan etki etmesi nedeniyle sosyal ve ekonomik yönden ülkenin gelişimini sağlayacak potansiyele sahiptir. Türkiye'nin 2020
Tanıtımda konuşma yapan Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürü Fevzi Kurt, şüphesiz ki eğitim ruhsal ekonomide ekonomik büyümeyi, gelir dağılımında daha iyi akaret olmasını ve toplumun iktisadi gelişimini hızlanmasını sağlamaktadır dedi.
bağlı olarak sürekli kendini yenileyen ve dinamik bir yapı içerisinde olan çalışma hayatı ve insan kaynakları için nitelikli iş gücüne sahip olmak adına doğru planlanmış bir mesleki eğitimin kurgulanması günümüzde zorunluluk arz etmektedir. Çünkü mesleki ve teknik eğitim insan kaynaklarının kalitesinin artırılmasındaki en önemli unsurdur.
Kurt açıklamasının devamında mesleki ve teknik eğitim insan kaynaklarının kalitesini artırmadaki en büyük unsurdur. Nitelikli bir mesleki teknik ve eğitimi için mesleki eğitime dönük politikalar geliştirmek ve uygulamak temel öncelik haline gelmelidir. İnsan kaynaklı nitelikli iş gücüne dönüştürmek ve iş piyasasında yer almalarını sağlamak zorundayız ifadelerine yer verdi.
Mesleki ve teknik eğitimin öncelikleri arasında nitelikli iş gücü yetiştirmek, mezunların üretime katılacak şekilde yetişmesini sağlamak ve iş piyasasının ihtiyaçlarına göre modüler öğretim programı hazırlamak yer almaktadır. Basınımız ve özel sektör temsilcilerimizi de saygıyla selamlıyor, müdürlüğümüz adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürü Korkut Koçak da ülkede misafir edilen geçici koruma altındaki Suriyelilerin eğitime erişimini sağlamak için çalışmalarına devam ettiklerini bildirdi.
Ülkemizde misafir ettiğimiz geçici koruma altındaki Suriyelilerin eğitim alma yaşına gelmiş çocuklarının eğitimine erişimini sağlamak için bakanlığımız tüm imkanlarıyla seferber olmuştur. Geçici koruma altındaki Suriyeli öğrencilerin mesleki ve teknik eğitime kazandırılarak ülkemizde bulundukları süre içinde kendi yaşantılarını idame edebilmeleri, nitelikli iş gücü ihtiyacına katkı sağlamaları ve en önemlisi ülkelerine döndükleri zaman ihtiyaç duyulan ve duyulabilecek alanlarda meslek sahibi olmaları.